Birisi çağırır bu tarihi karar. Kim suçluyor güç sattı ülkeyi, bireysel kullanıcılar eleştirdi yasa için yetersiz. Ona göre, yeni bir kısıtlama satın almak için en fazla 100 dönümlük bir elinde arasında Temmuz 2021'de ve Ocak 2024 izin vermez görünmesi önemli bir talep, toprak ve dolayısıyla fiyat artacak ve köylüler değil, kazanmak. Ve istisna satılık arazi devlet mülkiyeti sağlayacak devam organizması üzerine, diyor o, olduğunu belirterek, şu anda devlete ait 10 milyon hektar, eşit alan tüm Bulgaristan. Son düzenleme bütün ekonomik özü bu reform. O vermez hiçbir ekonomik etkisi. Ne de makro düzeyde, ne de mikro düzeyde, şikayet fursa. Peki neden hepimiz ile tek bir yerde, son anda bir acele, evet ve hala yarım. Ama mutluyum çıkarılan arazi kanunu. Nokta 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 sanırım çok az ve aynı zamanda, çok. Aynı zamanda dayanamadı mesafede şakalar konulu bir piyasa. O şaka, şimdi bütün dünyayı uyuyan Almanya ve bir şey gibi, sonra 2023 yılına Soros. Gidip paketleri ATB edeceğim hatta onlara kara toprak. Kim bilir, sonra sınırların açılması gibi bitecek karantina ve kaç kilo humus karışımı bir yetişkin ihraç edilebilir. Şaka kullanıcı Fedor. Hainler gecenin örtüsü altında gizleyerek salgın ihlali maddesi Oyderiban Ukrayna'nın toprak, yazılı lideri, Özgürlük Oleg Tyagnibok.